Merhaba Rabia Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Birazdan sahne alacaksınız.
Evet, vallahi çok heyecanlıyım. Bugün Etiler'deyiz. Yoğun bir konser temposuna başladık yeni sezonla birlikte. Haftaya Sakarya, ondan sonra Bodrum. Vallahi ondan sonrasını bilmiyorum ama her hafta böyle yeni yerler geliyor. <laughs>
Nasıl bir sahne bekliyor peki dinleyicileri? Ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Vallahi bugün orkestramla beraber çıkıyorum. Çok güzel, birbirinden güzel bir playlist hazırladık. Çok güzel şarkılar. Canlı canlı söyleyeceğiz bugün dinleyicimle. Çok heyecanlıyım. Bekliyorum sahneyi.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Son şarkı Velet'le yaptığınız geri dönüşleri nasıl oldu?
Var ya. Evet, Velet'le yaptığım şarkı çok sevildi. İlk defa bir rapçi arkadaşımla bir projede buluşmuş oldum. Çok mutluyum. O çok güzel gidiyor sosyal medyada. Bir yandan müsaadenle 20 milyona yaklaştı. Bir yandan yeni projem var. Yeni projem de çok yakın bir zamanda geliyor. O da Emrah Karaduman imzalı bir şarkı. Onun için de ekstradan heyecanlıyım. O yüzden güzel.
Nasıl bir şarkı geliyor peki?
Valla Emrah'la olan böyle nasıl diyeyim, mid tempo mu desem, hareketli mi, içinde hüzün de var, aslında bir yürüyüşü de var. Tarif edemiyorum şarkıyı ama benim gerçekten uzun zamandır emek verdiğim ve çok heyecanlandığım bir şarkı. O yüzden nihayet çıkacağına çok mutlu oluyorum.
Müzikle ilgili peki neler yapmayı hedefliyorsunuz? Ne gibi istekleriniz, hayalleriniz var?
Valla şu an aslında pandemiden sonra ben de herkes gibi ara vermiştim. O açığı kapatıyorum. İşte müsaadenle çıktı, Velet'le çıktı, şimdi Emrah'la çıkıyor. Benim solo projem olarak çıkıyor. Bundan sonra böyle hiç hız kesmeden arka arkaya bir sürü proje yapmak istiyorum. Yapmak istediğim çok tarz var. İngilizce de şarkı yapmak istiyorum. Böyle hedeflerimi arka arkaya koydum. Onları gerçekleştiriyorum.
Hayırlısı olur inşallah, en kısa zamanda hedeflerinize de ulaşırsınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi sahneler diliyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs>